Evet canlar. Tavşan Dağı'ndayız. Gene mantar avımız her zaman olduğu gibi devam ediyor. Manzaralarımızdan bakalım. Güzel bir gün. Güzel bir mantar yerine geldik. Bakalım mantar var mı? Evet. Takip ediyoruz. Şöyle. Var mıymış? Evet. Evet. Orada iki tane çocuk duruyorlar yan yana. Tabi burada milletin bulamadığı mıh tepesi dediğimiz, mıhçuk dediğimiz bir mantar türü de burada var. Bu tabi milletin bulamadığı güzel bir tatlı mantar ama biz şu an buna zaman ayıramıyoruz. Burada iki tane yavru görüyoruz. Biraz fazlaca büyümüşler. Bu kadar olmamalar lazımdı bugün. Ama tabi işte fazlaca atılmış gübreleri. Evet. Gübreleri fazla olduğu için muhterem dayım bunları fazla büyütmüş yine. Her zaman diyorum az at, az at dinlemiyor. Dinlemiyor. Dayım dinlemeyince böyle oluyor işte. Hele buna biraz daha fazla atmış olmalı ki. Evet. Yine gördüğünüz gibi. Evet. Biraz aşırı gübrelenmiş bir mantar. Tahminen şöyle şapkamı geçireyim öyle anlayın. Evet. Şapkamdan büyük. O birileri tabii daha da büyük. Onlar şapkadan da büyük. Bunları pişirmeye adam lazım tabii arkadaşlar. Nereden pişirelim şimdi bunları? Evet, şapkayı şöyle üstüne atıyorum. Öyle anlayın. Evet. Devam ediyor mantar keyfimiz. Tavşan Dağı'ndayız. 12 yaşındayız. Çocuklar gibi şeniz. Doğa ve manzara bir arada. Mantar bunları süslüyor tabii. Bismillah diyeceğiz. Evet. Bıçağımızı alacağız. Bakalım onlara ne gibi bir işlem uygulayalım. Biraz fazlaca büyümüş bu keratalar. Evet. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Ah, dağ gibi yıkıldı, dağ gibi yıkıldı. Dağ gibi yıkıldı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Dağ gibi yıkıldı mübarek. Dağ dağ. <coughs> Haydi bakalım, bu kadar yeter bugünlük.